Birincisi, Camilerde cep telefonlarını yasaklıyorum.
Camilerde telefonları yasaklıyorum.
Benim projelerimi altı ay önce ben beyan ettim.
Ben bunu ilgili
İnternetleri kapatıyoruz.
Cep telefonu, internet, bilgisayar.
İnternet, Twitter,
Tarihi camimizin önüne iki tane, bir tane de oraya, bir tane, iki tane de o yolun üstünde altı minareyle şenlendireceğim. Araba yasak. Arabada daha hiç kimse caddesinde, her mahalleye çöpçü tutamam. Her dükkanın başına da çöpçü tutamam. Herkes dükkanını tertemiz edecek, kapısını macasını temizleyecek. Belediye gelecek, götürecek. Allah, Allah'ın emriyle askerini yapmış gençlerimizi Allah'ın emriyle evlendireceğim.